Ayhan Namazov oyuna başlayacağız. Bugün başka türlü oyun oynuyoruz. Adam ezmece diyebilirim. Oh. Üçünü birden arkadaşlar. Bu. Bana mı geliyor? Arkadaşlar 10 dakikaya görün 75'e satıyorum. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. İşte bu da böyle bu. Bakın arkadaşlar. Buradaki bütün silahları aldım. Burada 250'likti. Burada 500'lüktü. Burada ise baba klan lazım. Paltarlarda adamlardan ise buradaki iki tane kaldı. Ona göre 235'ti. Biri 250'di. İki tane yığmam için 500 lazım. Ol sana. Ol. Ben hiç zaman. 30 al. Develim mi? Al. Al. Oo, benden büyüksün. Ama ben de senden büyüğüm. Arkadaşlar indi dubinka yani adam çırpacağım. Şimdi şu ikisini birden almak istiyorum. Uğraşmak istemiyorum. İşte bu. Olsun. Olsun. Benden de büyüksün ama ben de senden büyük oldum, öldürmüşsün. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana.
18 dərəcə var ya soyuq. Hı? 18. Hı.
Evet arkadaşlar. Başlayalım. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Sonra şuralarda onu. Al sana. Nerede lan bu? Bize sesleri. Al sana. Al. Aa, o dostum bir tane. O şimdi olacak.
Efendim. Hı.
Sessiz. Perfect. 79. level. Başlayalım.
Ol sana. Olsun. Ben arkadaşlar eğer bakın şuna vurdum. Dolar çıkıyor hem de yemek çıkıyor. Büyüyebiliyorum böyle ama istemem. Böyle büyüme. Ben adamları öldürürüm. Büyüyerim. Oo, benden büyük. Benden büyük olamazsın kardeş. Şimdi başlayabiliriz. Jump. Jump. Bu başını alalım. Aa, iki defa. 10 oyunda iki defa öldürdüm. Şu biri. Şu biri. Şu biri. Şu biri. Nerede lan bunlar? Şu biri. Benden büyük olamazsınız. Ben hepinizden büyüğüm ama ben... Ah, hayır. Arkadaşlar o balaca olmana bakmayın. Bir kere bana vurursa ölürüm. Kaç kaldı? 12. Al sana. Al. Al sana. Benden büyük olamazsınız siz. Benden büyük olamazsınız siz. Arkadaşlar benim 100. seviye çatmam lazım. Bastık. Ya Allah. Yeah. Hay. Yavamızı alalım arkadaşlar. Formamıza gidelim. Forma bunu sevdim. Gittim. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Çok zayıfsınız. Çok çok. Al sana. Al sana. Al sana. Perfect. Arkadaşlar benim 100 seviye değil 90 85 olacağım. Al sana. Al sana. Al sana. Arkadaşlar 10 dakika içinde 85 seviye oldum. Çok çok tez oynadım. Benden adamı götürmüş. Al sana. Benden hiç kimse adam götüremez. Yapıştıralım işte böyle.
Al sana. Al sana.
Ayşe, noxud yanır bu altın şeyi.
Sakin sakin. Na na na.
Üstə su tök.
Na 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 na. Cup. Gol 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 gol.
Tök qoy pişsin.
Şunu, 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 şunu alayım. Şu ikisini birden, şu ikisini de, şu. İşte böyle. Bu kadar arkadaşlar. Sağ olun.